Merhaba yedinci sınıf. Ders kitabı alıştırmalarında yirmi birinci sayfanın sorularını çözümünü anlatıyorum. Şimdi burada tabii e, verilen işlemleri yaparken tam sayılarla alakalı sorular var. Toplama çıkarmayla alakalı. Örneğin burada aşağıdaki işlemleri yapın derken toplamalarda aynı işaretleri topluyorum bakın. Bu işlem içeren işaret, biz buradaki parantez içi işaretlere göre karar veriyoruz. Aynı işaret ise topluyoruz. on bir yaptı. Büyük olan, e, hayır, normal eksileri yazıyoruz. Toplanacak sayıların işaretleri neyse aynısını yazıyoruz. B'de bakın burada çıkarma işlemi işareti var. Burada parantez kaldırma yöntemini öneriyorum. İkisi de eksi olursa bu işaret artı oluyor. Yani sıfır artı ikiden iki çıkıyor buranın sonucu. C'ye bakalım. Birinci sayı değiştirmeden yazıyorum. İkinci sayı ters işaretli. Evet. Parantez öncesi işaretle parantez içi işaretler ters ise eksi yazıyorum. Sonra sayıyı yazıyorum. Böylece parantezden kaldırıyorum. Buranın sonucu ne oluyor? Burası artı iki eksi dört ters işaretli olduğu için çıkarma yapıyorum. Büyük sayı olan mutlak derece büyük sayı olan dördün işaretini veriyorum. Burada ise işlem içeren işaret artı, yani toplama yapılacak. Gene toplama yapılacak derken salt bir toplama değil. Aynı işaretleri topluyorum. Aynı işaret yazıyorum. Sayıları topluyorum. otuz üç. Evet. D'ye bakıyorum. Hepsi bakın işlem içeren işaretlerin hepsi artı. O zaman hemen parantez içindeki işlemlerin işaretlerine göre karar vereyim. Ee, ters işaretli. Gördüğünüz gibi şu sıfır dikkate almanıza gerek yok. Etkisiz eleman. Ee, eksi üç yapıyor. Yine bakın burada artıdır. Eksi on sekiz. Yani bu çıkarma işlemlerinde doğrudan karar verme yok. Muhakkak bir değişiklik yapacaksınız. Ondan sonra işte karar vereceksiniz. Doğrudan karar verirseniz hatalı sonuçlar çıkar. Evet, ters işaretli bunlar görüyorsunuz. Eksi dört olur.
Yine burada birincisine yedi yazalım. İkincisi yine ters işaretli, bakın. Bunlar ters işaretli olunca eksi yedi yazıyorum. Parantezi kaldırıyorum. Sıfır yapıyor. Parantez önünde artı olursa işaret kaldırım, yani doğrudan işlem yapabiliyorsunuz. Parantez önünde artı olursa. Bakın bunlar doğrudan işlem yapabilirim. Parantez önünde artı var. Zaten parantez kaldırarak da yapsanız aynı sonuç çıkar. Yani eksi on bir mesela artı artı aynı işaret artı yazılır. Evet. Artı on bir görüyorsunuz ters işaretli olduğu için yine bunlar sıfır yapacak. Evet. dokuz aynen yazdım. Şunlar aynı işaretli artıya dönüşüyor. on oldu. Çıkarma işleminde yani toplamadan önce parantezden önce eksi olursa muhakkak bu işaret değişikliğini yapın çocuklar. Yoksa bu iş olmaz yani. Evet, burada parantezden önce artı var. O zaman parantez işlerini doğrudan karar verelim. on yapar. Burada parantezden önce eksi var. O zaman hemen karar vermeyelim. Artı sekiz yazalım şuraya bir. Ondan sonra burası eksi sekiz. Ha, demek ki netice sıfırmış. Evet, parantezden önce eksi var. Burası eksi on dört. Evet, burada da bir eksi on dört vardı. Onu da parantezsiz yazalım. İkisi de eksi olduğu için toplama yapıyorum. Eksi yirmi sekiz. Bunları tamamladık. İkinci soruya geçelim. Tahtayı sileyim. Evet, yedinci sınıf öğrencisi. Şimdi eşleştirme yapın diyor. Kurallarımızı uygulayalım. Parantezlerin artı var, doğrudan karar verelim. Parantez içi işaretlere göre karar verelim. Ters işaretli çıkarma yaptık. üç. Büyük sayının işaretini kullandık. Kimden eşleşir? Bununla. Burada hemen karar veremem. Görüyorsunuz ortalık eksilerle dolu. Şu birinci sayıyı değiştirmeden yazın. Eksi bir. Şurada aynı işaretler var. Artı bir. Burada yine bakıyorum parantezden önce eksi var. O zaman bunların işaretlerini değiştiriyorum. Ee, eksi bir olacak yine. Şu artı bir eksi bir sıfırlar. Açıkta kalan eksi birdir buranın sonucu. Bunu da bununla eşleştirelim.
Evet, burada bütün bak parantez aralarında hep artı var. O zaman biz bu parantez içi işaretlere göre yorum yapalım. Şu ikisinin sonucu ne çıkar? Eksi altı artı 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 altı. Evet, burada da yine ters işaretli olduğu için çıkarma yaptığımız zaman sıfır yapıyor. Burada bunlar eşleşti. Evet, buraya bakıyorum. Şu ikisine karar verebilirim. Çünkü neden? Parantez arası artı. Burası eksi on altı yaptı. Şimdi şurayı parantez önce eksi gelmiş. Demek işaret değişikliği olacak. Parantez içindeki işaret değiştiriyorum. Artı on üç oluyor. on üç yazacaktım değil mi? Şöyle on üç. Bunlar da gene ters işaretli eksi üç yapıyor. Bu da kimden eşleşti? Bundan. Bu tamam. Diğer soruya bakalım. Şu tahtayı sileyim. Hı. Ne diyor? Eş ağırlıklara yukarıda sayı verilenlere göre. Aa, bu sayıları bulalım. Önce A'yı bulalım. Şimdi eş ağırlıklar yukarıda sayı işlemi sonucu. Tamam. Eksi bir. Şurası sıfır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Doğru. Burada yediye karşılık geldi. Burası eksi bir olur. Eksi iki, eksi üç. Aha. Burada ne oldu? Eksi iki. Ya yanlış yaptım değil mi? Evet. Yanlış yaptım. Eksi üçte devam edecektim. Evet. Bu tarafa doğru. Eksi üç. Eksi dört. Eksi beş. Eksi altı. Eksi yedi diyor. Demek ki A yerine eksi üç geldi. B yerine eksi bir geldi. Evet. C yerine üç geldi. Yazalım yerlerine. Eksi üç. Eksi parantez açalım. B yerine ne geldi? Eksi bir. Başlangıç sayısı olduğu için parantez kullanmadım. Artı C yerine üç geldi. Şimdi bu gibi durumlarda her zaman olduğu gibi önceliği paranteze vereceğim. Şuranın neticesi artı iki çıkar. Şöyle parantez içinde artı iki yazayım. Bu bir çıkarma işlemi olduğu için doğrudan karar verme yok. Eksi üçü bir yazalım. Şunun işaretini bak şu daha ters işaretli olduğu için eksi iki yazıyorum. Bunlar da aynı işareti çıktı. Toplamı yapıyorum.
Evet, bu da böyle. Silelim buraları. Geriye dönük gene izleyebilirsiniz. Bir sonraki soru, sayma pullarında modellenen işlemleri yapın diyor. Bunu yedinci sınıf öğrencileri biraz anlamakta zorlanıyorlar. Şöyle, dışarıdan sayı girmiş. Bakın buradaki pulları modellediğin an dört, üç de buradan artı yediyi anlatıyor bu. A seçeneğini anlatıyorum. Şimdi dışarıdan sayı gelmiş. Ee, eksi üç sayısı gelmiş. Şimdi bak burada ne iş yapıldığını burada karar vereceğiz çocuklar. Şu bu iki sayıyı modelledikten sonra ne, yap ne yapacağımızı, yani burada toplama mı yapılmış, çıkarma mı yapılmış, ne yapılmış? Baktığınız zaman bu eşleştirmeler yapılmış. Yani toplama yapılmış yani. Araya artı konacak. Çünkü birebir eşleme yapılmış. Tamam mı sevgili öğrenci? Birebir eşleme yapıldığını nereden anlıyorum? Buradan eksi pullar geldi. Gördüğünüz gibi eksi üçten anlattık. Ee, mevcut artı pullarla eşleştirdi. Birebir eşleme toplama işlemi demektir yani. Netice zaten artı dört, açıkta kalan pullar işlem sonucunu verir. Bakın buraya bakın şimdi. Ee, üç, altı, sekiz, eksi sekizi modelledi. Şimdi buradan bak sıfır çifti gelmiş. Buna bir sıfır çifti diyoruz. Yani artı eksi artı eksi. Kaç tane sıfır çifti var? Burada iki tane sıfır çifti var. Ortama girmiş. Ortama girmişse, tamam mı? Artı. Parantez içinde e, iki tane sıfır çifti girmiş. Görüyor musun? Bak biz bunlar bir, iki. iki tane sıfır çifti. Evet. Şimdi ne işlem yapılmış burada? Bunu da çıkmış. Bak çıkış var burada. Çıkış varsa eksi demektir. Çıkarma işlemi yapılmış yani. Demek bu ikisinin arasında ne yazacağım ben? Eksi yazacağım. İşlem sonucu neymiş? Buradaki pulların sayısı. iki, dört, altı, sekiz, on. İşlem sonucu eksi on. Bu ne ya? Eksi on mu? Ben buradaki pulları yanlış saydım o zaman. Doğru. Yanlış saymışım. sekiz pul varmış burada. Eksi on. Doğru. Gerçekten de çıkarma işlemi kuralını uygulayalım. Bakın eksi sekiz. Çıkarmada ne demiştim? Şunlar ters ise eksi iki yazın. İkisi de eksi olduğu için eksi on yapıyor yani. Pullardaki modelleme böyle sevgili öğrenci.
Yine de anlamadıysanız yorumlarda yazın, cevaplarım. Anlaşılmayacak bir şey yok. Şimdi geldik beşinci soruya. Evet. Sayı dosyasında gösterilen işlemlerin e, kutucuklara yazın diyor. Tamam, yazalım. Şimdi bu yazımlarda önce bir sıfırdan başlıyorsun. Maviyle bu kırmızı işlem sonucudur sevgili öğrenci. Mavi, maviyi takip ederken önce sıfırdan başlayanı takip edin. Bak sıfırdan başlayan ikidir. Artı iki. Sonrasını, sonrasını sevgili öğrenci takip ederken saydırarak takip edin bak. Sola doğru gitmişse bakın bir birim, iki birim, üç birim, dört birim, beş birim, altı birim. Sola gitmişse bu eksi altı anlamına geliyor. altı birim sola gitmiş. Sola gidenler negatif sayıları temsil eder. Sağa gidenler de pozitif tam sayıları temsil eder. Yani buraya artı eksi altı yazıyorsunuz. Cevap burada tamamlanıyor yani. Buna gelelim bak. Sıfırdan önce sıfırdan başlayan kaç? Önce bunu doğrudan yazacağım. Bu doğrudan. Sıfırdan başlayan sayıyı doğrudan yaz. Doğrudan. Çok çocuk bunu karıştırıyor. İyice, iyice anlatayım da inşallah karıştırmazsınız. Birinci sayıyı doğrudan yaz. Yani eksi ikiyi gösterdi. Evet. Bunu parantez içinde yazsanız olur, yazmasanız olur. Birinci sayı olduğu için. Ondan sonra sola gitmiş. Ha, bir birim gitmiş. Eksi bir demektir yani. Yanına artı eksi bir yazıyorsunuz. Olay bitiyor. Evet. Bu da böyle. Diğer soruya bakalım. Diğer soruya bakalım. Aşağı iniyorum. Ne diyor? Sinem diyor eksi dört tam sayısı toplam işlemine göre tersi olan sayıdan, he, toplama işlemine göre tersi olan sayı neymiş? Artı on dört. Çünkü x'i on dörtten artı on dört toplarsa sıfır yapıyor. Etkisiz elemanı götüren sayıya ters eleman diyoruz. Ters sayı diyoruz yani. Eksi sekiz tam sayısını diyor doğru şekilde çıkarıyor. He, on, artı on sekizden artı on dörtten neyi çıkaracakmış? Eksi sekiz. Tamam. Ve işlem sonucu defterine yazıyor. Tamam, yazalım o zaman. Yazalım. Hemen bak bu çıkarmada hemen karar verme yok. Hep söylüyorum. Önce dönüşüm sonra karar. Önce fiş sonra alışveriş diyorlar ya. Çıkarmada tam sayılarda öyle. Önce dönüşüm.
Yani birinci sayıyı değiştirmiyorsunuz her zaman olduğu gibi. Ondan sonra burası ters işaretli olduğu için artı. Pardon, aynı işaretlerde artı yazıyorsunuz. Ters işaretlerde eksi yazıyorsunuz. İşlem sonucu gördüğünüz gibi yirmi iki çıktı. Artı yazmaya gerek yok. E yazıyor. Buna göre de diğer tam sayı ha, belirledik. Tamam, bunu, bunu da tamamladık. Gördüğünüz gibi işlemler burada sona erdi. yedinci sınıf öğrencileri bu konularda daha çok alıştırma yaparak bilgilerini pekiştirmenizi temennisiyle videoya burada son veriyorum. Hoşça kalın.
İşte bu.